Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
I'll fix this situation.
Şimdi bakalım, tamam. Hı. Arkadaşlar ben biriktiriyorum. Bu kutuları da yirmi tane biriktireceğim. Bonus kutuyu, büyük kutuyu yani biriktireceğim. yirmi tanesini biriktireceğim arkadaşlar. Karakter verir inşallah o zaman. İnşallah dayanırım. Karakter vermezse o. Bir de mega kutudan on yüz bin yazıyormuş bir de mega kutudan. Arkadaşlar oha derdim ben şimdi alalım bunu. Dur, on seviyeymiş adam. Dalma Enes'ciğim. Dur. Sen dur orada. Ah, öldürdü. Dynamike öldürdü. Dynamike yine. Dynamike on seviye. on seviye olanlara inanın sadece oldu. Orada. Leon var ya, Spike zannettim ben. Olamaz. Olamaz. Evde kal diyorlar ama kalmıyoruz. Şimdi şuraya dalmak istiyorum. Şuraya dalalım. Bismillah. Hiç kimse yoktur inşallah. Yokmuş. Spike. Spike. Olamaz. Spike güçlü. Spike. Supercell'in en sevdiği arkadaşlar karakter Spike'tır ve yeni karakter geliyor. Yeni karakter geliyor ve kanalıma alıp abone olmayı unutmayın. Yorum açmayı da unutmayın. Yeni karakter geliyor. Ama çok gelişecek o yeni karakter geldiğinde arkadaşlar. Brawl Stars iyi olacak o zaman. Çok iyi. Bütün herkes de oynayacak işte öyle. O zaman otuz sekiz karakter olacak. Şu an otuz yedi karakterimiz var.
Dirty.
Şöyle biz kaçalım biz abi.
Hey, watch out, Chowderhead!
Hayır. Kullanma ultini dedim. Aslında içimden dedim kullanma ultini diye. İşte boşuna kullandı ultisini arkadaşlar. Artı iki aldık olsun. Yeni sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi Piper'a bir istek atalım.
I'll fix this situation.
Yokmuş sesi. Sesi ne abicim? Ensel Nisa beni de al.
Ne alacaksın ki? Şöyle arkadaşlık isteği gönderelim. Ee, oha be Max. Bütün karakter... Ya bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar? Mehmet Paşa'nın bütün karakterleri Max oldu. Bakın Max. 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 Max olacak. Bütün karakterler dokuz seviyenin üstünde arkadaşlar. sekiz seviyenin hiç üstünde değil gördüğünüz gibi. sekiz seviye falan hiç yok. Ben var zannediyordum. Ee, var zannediyorum işte. Şimdi on beş bin kupa gerekiyor öyle. on beş bin kupa gerekiyor arkadaşlar girmem için. on beş bin kupayı ben yaparım. Haberiniz olsun. Yani on beş bin kupayı yapacağım.
I'll fix this situation.
Hemen yapabilirim. Bir dakika. Bir dakika. Şunu aldık biz. Arkadaşlar aldık, tamam, kaçalım sahneden. Dur şu kutuyu da alalım biz. Şu kutuyu, belki sen de o kutuyu almamıştır diyorum ve sen de ölmedin. Bir rütbe falandır arkadaşlar herhalde. Bir rütbe yok değildir. yirmi beş ya da yirmi rütbenin arasındadır. Kesinlikle yirmi beş ya da yirmi, on dokuz daha on beş rütbedir. Arkadaşlar ya da yeni çıkarttıysa tamam, sıkıntı yok arkadaş. Şöyle bekleyelim. Rosa. Rosa. Ne? Ölmedi mi? Ya keşke ölseydin canım. Canım için ölseydin keşke. Ay az daha gidiyordun. Yandık. Yandık. Şöyle kaçalım biz. Hayır, yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma. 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 Ya yapma dedik abi ya. Olsun yine de artı sıfır artı iki eksi iki artı iki diyorum. Tekrar oynaya basmayalım ya da. Şöyle görevini bir tamamlayamadık ya. Jackie'nin bir görevini tamamlayamadık arkadaşlar. Bu nedir? Allah Allah.
I'll fix this situation.
Hadi bunu da, bunu da alalım hadi yedi. yedi olsun hadi. Şu anda altı arkadaşlar. yedi olur herhalde. Hadi Mortis yapma bunu. on seviyesin bir de. on seviye mi? Lan bakın. Ben evet on seviye demiştim. Yandık şu anda biz. Jackie işte kötü oynuyor arkadaşlar birazcık ama güzel. Güzel. Hep yakınlaşıyorsun ya bir de. O kötü. O kötü. Duvardan vurabiliyor. Bakın. Duvardan vurabiliyor. O şanslı bir şey. Şanslı. Ama adam uzaklaşınca vuramaz bir hale geliyor. Öyle arkadaşlar.
Bir kişi kaldı. Altı kişi. Oh oh oh. Altı kişi kaldı. Necati abi portala geçiyor. Hayır hayır hayır. Gelme. Gelmesen çok iyi olacaktı. Gelmedi. Sözümü dinleyen birisi var.
Why are you
Hayır. Hayır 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 hayır. Oh. Olamaz. Olamaz.
You dirty!
He tamam, şimdi biz şeyleri öldürebiliriz. Tamam. Tamam. Adam olur. Shelly yapar. Shelly yapar bu işi. Shelly mükemmeldir. Shelly her şeyi yapabilir. Shelly. on sekiz.
Hey, leave me alone!
Shelly. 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 Hadi ha, öldürmesen iyi olacak. Zehir öldürsün, evet. En, pan, en, en mantıklısı zehir. Tamam olsun, artı altı aldık. Ta, aa, sekiz mi? Ben, ben daha altı zannediyorum abi. Aga, aga.
I'll fix this situation.
Hadi be, ben konuk bir. Ahmet Burak Burak sesi. Sesi doğru herhalde. Sesi yazmış ama sesi ne demek ki? Sesi ne demek? Sesi. Ya. Ama acaba sesi nerede ki? Bir bakalım biz yine de arkadaşlar. Sesi nerede? Sesi. Leon mu çıkarttı o az önce? on sekiz karakteri vardı. Şaka. Neyse. Arkadaşlar bir bakalım, arkadaşıma bakacağım da ben. Bir dakika. Bakalım bakalım bakalım. Pro dedi. Kuzenim bu, bununla, bu kuzenim benim. Bu kuzenim. on dört. Hala on dört karakteri var. Nasıl varsa. Ya Brawl Stars'ı bıraktı herhalde o. Kaç gündür girmiyor. Bırakmamıştır herhalde. Biz kaçıncıyız ona da bakalım. Sandy, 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 Sandy. Sandy, Sandy. Sandy neredesin? Sandy burada. He, tamam. Burada.
Bu ne be? Y K Z S. Hadi be. Hiç karakter çıkartamıyor. Hiç. No poppy. Ay no poppy işte. Bak ne alaka? Ne bu, bu Türk'üm diye ne alaka? O şimdi ne alaka abicim? Ne alaka? Ne bu Türk'üm diyene onu neden yazmış? Bir de babalar, babalar günü kutlu olsun. Bir de babalar günü tamam geçti o da. yirmi yedi Haziran. Şu anda arkadaşlar iki bin yirmideyiz. Böyle kaçak biz. Oo, her yeri oynatabiliyorum. Güzel. Güzel. Şimdi şurada saklanalım arkadaşlar biz. Tam Jackie'nin görevini tamam, tamamlamalıyız. Jackie'nin görevini tamamlayacağız. Jackie'nin görevi tamamlanması lazım. Jackie, Jack, Jack. Adı acaba neden Jackie ki? Bir de kız. Hayır, Pam. Şuraya bir saklanalım arkadaşlar. Arkadaş olmak istiyor. Trolleyelim mi arkadaşlar onu? Trolleyelim mi? Trollemeyeceğim. Kaç Enes kaç. Burada Pam saklanıyor işte. Ne? Abi orada çok güzel çatışma olmadı mı? Orada çok güzel çatışma olmadı mı arkadaşlar? Bence oldu.
Time to go to work.
Bence oldu. Of, eksi beş yedik ama zor.
Let's go kick some.
Şöyle bir saklanalım arkadaşlar. Tam on iki dakika çektik video. on beş dakika bitsin yani. on beş dakika. Ay, ya da Jack'in görevini tamamlayana kadar. Tamamlayana kadar. Hayır. Gelme. Gelme. Sakın. Gelme dedim.
Ya ben, bana eksi altı yedirtme. Zaten biz Jackie'nin görevini tamamlayamadık biz. Keşke sıksaydım. Sıksaydım Poco bana saldırırdı. Gerçekten saldırırdı Poco bana.
You dirty.
Sen orada dur da hastane orada dur. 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 Öleceksin. Öleceksin gerçekten. Hadi be. Dört kişi kaldı. Sağlıkla dostlar, mega panika, tanlıka dostlar, dostlar, ne kadar <laughs> ya söyleyemiyorum işte ya.
Hey, watch out, Chowderhead.
Hadi öldü, öldü, öldü. Alırım. He, alırsın. Bence Mortis bu işi yapacak. Tekrar ediyorum. Mortis kazanacaktır.
Hey, watch out, Chowderhead.
Ben kazanamayacağım ve öleceğim. Hadi be, ilk önce oldu. Değil mi?
And also,
Evet be, ilk önce oldu. Ve Jack'in görevini tamamlayamadık ama hala tamamlayamadık. Ya da arkadaşlar biz videonun sonu gelmeyelim ya da. Bu son tur. Bu son tur. Bu son turda yaparız bu işi. Son turda bu işi yapalım arkadaşlar. Lütfen yapalım. Keşke baş, başlatmasaydım ama ne yapalım? Keşke başlatmasaydım. Evet arkadaşlar ya. Of. Şimdi inşallah gibi. Bu tur bitsin arkadaşlar. Video sonu gelmiş bulunmakta olacağız. Çünkü bayağı bir çektik. on beş dakika çektik. Ay. yirmi dakika olacak nerede, neredeyse. yedi kişi kalsın. Tamam. Ay pardon, altı kişi. Hayır. Yapma. Öldürme beni. Hayır. Arkadaşlar ya da video sonu gelmiş bulunmaktayızdır. Görüşürüz ve bay bay.